Mini mini birler, çalışkan yediler. Partikül Matematik kanalından herkeslere selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili yedinci sınıflar geldi çattı artık o sınav tarihi yaklaştı. Biliyorsunuz ki bilmiyorsan benden hemen öğreniyorsun. üç Ocak tarihinde tüm yedinci sınıflar ülke genelinde ortak bir yazılı sınavına girecekler. iki Ocak'ta Türkçe için, üç Ocak'ta matematik için. Dolayısıyla Milli Eğitim'in ortak yazılısına bomba gibi hazırlanacağız bu video ile beraber. Tabii ki de sadece bu yazılı çalışmasıyla kalmayacağız. Çünkü ülke geneli sınavda bizim her şeyimizi ortaya dökmemiz gerekiyor. Milli Eğitim bu, hiç belli olmaz. İleride bu puanlar karşımıza başka hallerde gelebilir. Dolayısıyla çok sıkıya almamız gerekiyor. Sıkı sıkı çalışacağız, tamam mı? Şimdi dolayısıyla da bu milli bu çalışmamızda, bu videoda seninle beraber Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu bir örnek yazılı var. Dolayısıyla biz o yazılıyı aldık, biraz eğdik, büktük, benzerlerini sana hazırladık. Bazılarında hatta çok çok benzerleri oldu. Dolayısıyla bu çalışmayla önce bir startı vereceğiz. Bunu çok iyi halletmen lazım bir. Ondan sonra tabii ki de yazılı çalışmalarımız devam edecek. Tüm yedinci sınıf matematik konu anlatımlarımız hali hazırda kanalda zaten mevcut. Hepsini inceleyebilirsin ama bunlar için de ve gelecek yazılı çalışma videolarında kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın. Ücretsiz, şartsız, şutsuz bir abone ol butonu kadar uzağındayız. Tabii ki de videoyu beğenerek de hocam biz yedinci sınıflar buradayız. Mini mini birler, çalışkan yedilerin seni takipte. Daha fazla yedinci sınıf içeriği istiyoruz diye bana mesaj da vermiş olabilirsiniz, tamam mı? Dolayısıyla videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bu işleri hallettiyseniz o zaman sizleri ders ekranıma aldım. Şimdi ilk sorumuzla başlangıcımızı yapıyoruz. Boğaç geldi. Boğaç karşımızda, bakalım ne haltı yemiş de bize sorun çıkartmış, hemen inceleyelim. Şimdi sevgili gençler, Boğaç bir hafta boyunca her gün düzenli olarak bak yemeği bırakmış, soru çözmeye başlamış. otuz soru çözecekmiş. Bir hafta boyunca her gün düzenli olarak soru çözmeyi, otuz soru çözmeyi hedefliyormuş. Boğaç bir hafta boyunca çözdüğü soruların günlük çözmesi gereken o otuz soru vardı ya, çözmesi gereken otuz soru. İşte bu otuz sorudan kaç soru eksik ya da kaç fazla olduğunu aşağıdaki çizelgeye yazmış. Halbuki dümdüz. Lan eşek yazsana her şeyi işte. Direkt kaç soru çözdüğünü yok. Bize problem çıkartacak ya. İlla işte kaç soru eksik, kaç soru fazla o şekilde yazmış. Dolayısıyla da bir hafta boyunca toplam kaç soru çözdüğünü e, bu şekilde biz tespit etmeye çalışacağız işlemlerimizle beraber. O zaman başlıyoruz. Pazartesi dedim, bismillah. Şimdi otuz soru çözmen gerekirken Boğaç niye on soru eksik yaptın? Dolayısıyla ne yaparız sevgili gençler? Aslında burada toplama işlemi gibi gösterelim. Yani Ee, otuzdan on çıkarabilirsiniz tabii ki de. Ama şöyle de yapabiliriz. otuz artı eksi on şeklinde yazarsak daha şık, daha böyle öğretmenlerin gözüne girecek vaziyette olur biliyorsun. Açık uçlu bir sınav olacak. Ee, dolayısıyla da buradan otuz ve artı eksi on, yani o otuz on düşecek. yirmi soru çözdüğünü söylemiş olacağız. Geldim salıya. Salı günü de bak eksi üç demiş. Tamam, hadi burada direkt eksi üç yapalım. Hani bunu yapmanız da yanlış değil bu arada. Hani ilk etapta e, toplamalı gösterdim ama biliyorsun ki toplama işlemi diye bir şey yok. E, şey çıkarma işlemi diye bir şey yok. Hani hepsi toplama falan diyorduk ya. Dolayısıyla sıkıntı yok. Bu şekilde de yapabiliriz. Problem değil. Hemen devam ediyorum. Çarşambaya geldim. Çarşamba Boğaç'tan beklenmeyecek bir performans. beş soru üste çıkmış. otuzun üstüne o zaman ne yapıyorum? beş ekliyorum ve İzmir'den selamlar diyoruz. otuz beş plakayla otuz beşimizi bulduk. Haydi Perşembe'ye geçelim. Oyalanma hocam. Perşembe günü de artı yedimiz var. Dolayısıyla da ha diyeceksin ki hocam bunların başında niye artı yok? Oğlum, olsa da olur olmasa da biliyorsun. Yani hiçbir şey yoksa artı var gibi davranıyoruz. Dolayısıyla otuzun üstüne yedi ekleyeceğim ve otuz yedi gelecek. otuz yedi nerenin plakasıydı ya? Onu da yaz yorumlara. Şimdi geldim Cuma'ya. Evet, Cuma günü bu açtan beklediğimiz performans altı eksi iki var. Dolayısıyla otuz eksi altıdan yirmi dördü yakalıyorum. Cumartesi Boğaç çıldırmış olmalı. Boğaç kendi duvardan duvara vuruyor. Fazla soru çözmüş olmalı. Boğaç kendine gel diyoruz. Ve cumartesiyi hemen hesaplıyorum. otuz çözmesi gerekirken artı on ikiyi yapıştırmış ve kırk iki soru çözmüş. Pazar günü de dinlenme gibi düşünerek sekiz soru az çözmüş. otuz eksi sekizden burada da yirmi iki soruyu göstermiş bize. O zaman şimdi bir toparlamaca yapalım. Bunların hepsini toplayacağız. Yani artık biz Boğaç'ın her günde çözdüğü soru sayısını direkt bulduk. Birazdan bunun kolay yolunu da anlatacağım. Sıkıntı yok. Şimdi bunları toplamamız lazım. Çünkü toplam çözdüğü soru sayısını bulmam gerekiyor. E o zaman yapıştırın. Nasıl yapıştıracağız? Burada hiç kolay yol da yok ya. Ne yapalım? Hmm, yirmi... E, şunları başlayacağım. kırk iki ile yirmi ikiyi topladım. altmış dört. yirmi ekledim. seksen dört. Ee, kolay ekleyebileceğim bir sayı şöyle otuz beş ile otuz yediyi toplasam e, yetmiş, yetmiş iki. Hemen o yetmiş ikiyi üstüne ekliyorum. yüz elli altı. Ee, yirmi yedi ile de yirmi dört, şuradan bir atsak yirmi beş, yirmi beş desek elli. Ee, bir de oradan elli bir de oradan gelse iki yüz yedi soru çözmüş diyebiliriz. Peki şimdi totale bakalım. Şimdi gerçekten böyle mi? Yani daha doğrusu bu total zaten. Hani toplam çözdüğü soru sayısı iki yüz yedi. Tamam, doğru cevabı buldun. Peki hocam ben senin gibiyim. Ben tembelim ya, başı çekenin arkasındayım diyorsan bunun kolay yolu şöyle diyebilirdiniz gençler. Derdiniz ki ya bu arkadaş her gün otuz soru çözmüş olsaydı eğer biz bunu yedi çarpı otuz iki yüz on olarak değerlendirebilirdik. iki yüz on soru değil mi? Normalde iki yüz on çözmesi gerekiyordu. Fakat bu boğaç olduğu için, boğaç olduğu için bunu az çözüyor. Bazı gün az, bazı gün fazla. Dolayısıyla biz bu eksiklikleri ya da fazlalıkları kendi içinde toparlayabilirdik. Yani şunların hepsinin toplandığını düşünürseniz eğer eksi on, eksi üç, eksi on üç mesela. İşte buradan e, yedi ile beş pozitif, pozitif on iki yani eksi on üç, buradan pozitif on iki geldi. Şu an eksi birdeyim. Bir eksi altı buradan geldi, eksi yedi oldum. İşte e, eksi yedi ile artı on ikiden artı beş oldum. Artı beş ile eksi sekizden de eksi üç oldum. Yani normalde iki yüz on sorudan üç eksik çözüp iki yüz yediye o şekilde de ulaşabilirdiniz. Bu da güzel bir çözüm yöntemi diyebilirim açıkçası. Dolayısıyla o zaman geçiyorum. Birinci soruyu tokatladık. Attınız cebe, hadi köfteorlar. on puan attınız cebe. İkinci soruyla devam ediyorum. Aşağıda verilen sayı doğrusunda cart curt arası on eş parçaya bölünmüş. Buna göre A sayısını bulacağız. Şimdi üç bölü beş tamam. Ona kefilim. üç bölü beş dimdirek, dümdüz çok güzel bir rasyonel sayı. İyi de sana ne oluyor? Eksi bir tamlar bilmem neler. Hem eksilisin hem de tamın var. Tam bir gıcık rasyonel sayısı. Dolayısıyla da bu arkadaş, yani uzaylı sayı bu. Uzaylı rasyonel sayı böyle olur. Eksi bir tam iki bölü beş. Bunu bir düzelteceğiz. Önce bunu bir düzeltelim. Nasıl düzeltiyorduk? Tamdan bileşiğe çekelim o arkadaşımızı. Çarp topla yapıyorduk. beş kere bir beş, iki topladım yedi. Yani bu kardeşimizi yedi bölü beş olarak yazabiliriz. Eksiği unutma. Şimdi burası eksi yedi bölü beş. Burası eksi altı bölü beş diye gide gide üç bölü beşe varıyor muyuz bir bakalım. Eksi beş bölü beş, eksi dört bölü beş, eksi üç bölü beş, eksi iki bölü beş, eksi bir bölü beş, sıfır, e, artı bir bölü beş, iki bölü beş, üç bölü beş. Bingo. Bingo. Dolayısıyla da doğru bir ayrım yapılmış. Öncelikle bunu da göstermiş oluyoruz ki bunları da tek tek düzgün bir şekilde yazın siz. Ben onu söyledim, tamam. Eksi iki yazmıyor da. Eksi iki bölü beşte filan. Hepsinin paydasında beş var. E dolayısıyla da ben A rasyonel sayısını cillop gibi keyifli bir şekilde buldum. Eksi dört bölü beş yazdım. Çizgimi filan da çektim. Şöyle iki çizgi, üç çizgi filan attırın altına. Doldurun kağıdı, tamam mı? İkinci soruda da tokatladık ve gönderiyoruz. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Şimdi bir torbadaki keklerin ne yapılmış bakalım. beşte ikisini Ali kardeşimiz yemiş. Afiyet olsun. yirmide üçünü Burak arkadaşımız yemiş. Afiyet olsun. Üçte birini Nazlı'ya vermişler. Biraz fazla gibi geldi bu Nazlı için. Nazlı biraz yani dikkat edelim yememize derken geriye kalan kekleri Gürbüz yutmuş. Boğmuş yani. Bütün kekleri boğmuş kalanları. Buna göre Gürbüz'ün tüm keklerin kaçta kaçını aldığını işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Şimdi gençler, Bir bütün var. Ee, Ali bir miktar, Burak bir miktar, Nazlı bir miktarını yiyor. Ben bunları bu şekilde önce toparlayamam. Neden toparlayamam? Toplamam lazım. Yani onun Ali'nin yediğini, Burak'ın, Nazlı'nın yediğini toplamam lazım ki bir tamdan, hani bir bütün gibi düşünün torbadaki kekleri, bir bütünden onu çıkartarak gürbüze kaçta kaçı kaldığını bulayım. E şimdi bunu yapmam için benim şu iki bölü beşi, üç bölü yirmiyi ve bir bölü üçü toparlamam lazım. Toplayamıyorum. Neden? Neden toplayamıyorsun hocam? Toplayacak yerlerim ağrıyor. Öyle düşün, tamam mı? Şimdi nasıl toplayacağız? Toplayamıyorum çünkü paydası eşit değil. Paydası eşit değilse eşitleyeceğiz. Peki bu kardeşlerimiz nerede kavuşurlar? beş, yirmi ve üçü ben nasıl genişleteyim? Ya ilk aklınıza gelen sayıda ilerleyebilirsiniz. Bunlar şimdi ha, nasıl ilerleyeceğinizi de söyleyeyim madem ayağın arası partikül matematiktesin şu an. En büyük sayıdan yola çıkın. yirmiden yola çıkın. Diğerlerini yirmiye getirebilir misiniz? Hepsi aynı şekilde gelmesi lazım. beş gelse üç gelmiyor. Tamam. yirmiyi katlayın. Daha rahat olur. yirmiyi iki ile çarptım mesela ne olur? kırk. kırka üç gelmez. Beğenmemiş. Beğenmiyor, gelmez. O zaman üç ile çarpın. üç ile çarparsanız altmış. Hah! Üstüne bastın, ayağını kaldır. altmışa üç de gelir, beş de gelir. Çok güzel. O zaman ben bu kardeşlerimizi altmışta eşitleyeceğim. Bunun için e, yirmiyi üç ile çarpmam lazım. E, üçü yirmi ile çarpmam lazım. beşi de on iki ile çarpmam lazım. Çarpıştırıyoruz, genişletelim. iki kere on ikiden yirmi dört bölü altmış artı üç kere üçten dokuz bölü altmış artı yirmi kere birden yirmi bölü altmış. Şimdi bu kardeşlerimiz yirmi dört, kırk dört, elli üç, şu altmış, elli üç bölü altmışını boğmuşlar, yutmuşlar. Bir bütün olarak yemişler. Peki o zaman bizim gürbüze ne kaldı? Gürbüze kalanı bulman için <clears throat> ne demiştik? Bir bütün gibi düşüneceğiz. Yani bir tam gibi düşüneceğiz o keklerin tamamını. Bir bütün. Bütünden elli üç bölü altmışı çıkartmam lazım ki ben bu çıkartmayı çarp çıkarla kısa yoldan yapabilirim. Çarptım altmış, elli üçü de çıkarırsam yedi. Çıkartma varsa çıkar, topla varsa topla. Çarp topla ya da çarp çıkar işleme göre. Dolayısıyla yedi bölü altmış al. Bu da nedir? Gürbüz kardeşimizin yiyeceği keklerdir. Tamam. Gürbüz kim diyeceksin? Gürbüz bak, bir Ülker'in miydi? Etin bir Kekstra var, tamam mı? Kekstra keki hala var galiba. Onun reklamı vardı. Orada Nazlı'nın yediği keke Gürbüz sulanıyordu. <laughs> Tamam mı? Oradan geldi yani bu kek muhabbeti oradan geldi. Tamam mı?
Git e, Kekstra reklamı diye yaz, Gürbüz'ü bul. Hatta Gürbüz'de Nazlı'nın güncel halleri diye videosuna da gidebilirsin. Yorumlara da yaz, ben partikülden geldim. <laughs> Tamam mı? Partikülden gelenler var çünkü ben oraya diğer sınıflardan da arkadaşları gönderiyorum. Tamam mı? Oraya bir selam gönderebilirsiniz. Böyle bir gürbüz işte. Gür, gör, gürbüzü görünce anlayacaksınız mevzuyu. Bu soru daha anlamlı hale gelecek. Dördüncü soruya devam ediyoruz. Çok adımlı işlem sormuşlar. İşlemin sonucunu direkt sorun demişler mesela. Bakalım nasıl çözeceğiz. Şimdi ne yapacaktık? Hani şuna baktığında bir kere ne yapıyorsun? Kaçıyorsun değil mi? Kaçmayacaksın oğlum, dur, nereye gidiyorsun? Daha soru çözeceğiz. Burada yapacağınız şey en kafanızı karıştıracak yere atlamak. Tamam mı? Bir kaplan, sırtlan gibi atlıyorsunuz. Ne yapıyorsun? En karışık yer neresi? Şurası değil mi? Önce orayı hallediyorsun. Tamam. İşlemleri daha basitleştireceğiz. O zaman ben şunu bir çektim şuraya. iki artı iki bölü beş. Zihinden de yapabilirsiniz. Çarp topla var. beş kere iki on, on iki bölü beş. Tamam mı? Sonra soruyu baştan yazıyorsunuz. Hem de sayfa dolu gözükür. Bak bu taktikleri kimse vermez ha. O üst taraf dört, alt tarafı on iki bölü beş buldunuz. Hala bir kargaşa var şurada. Bir bölme işlemi aslında o ama karışık bölü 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 gitmiş. O zaman orayı zoomluyoruz. Böyle parmağını şöyle azıcık arttır. Şuradaki bölme işlemini alıyorum bir kenara ve yapıyorum. Birinciyi aynen yazıyorum. Bir dört bölü bir diye yazabilirsiniz. Biliyorsun bizde bölme işlemi yok. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp yapıyorduk. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorum. beş bölü on iki yazıyorum. Çat. Buradan yirmi bölü on iki geliyor ama Melih hocanız biliyorsun tembelliğiyle meşhur. Ben burada sadeleştirme yaparım. Ben bunu yemem. Ben bunu yemem. Gürbüz keki yer, ben bunu yemem. Dolayısıyla burada dörde bölerim bir, dörde bölerim üç. Bana buradan beş bölü üç kalır. Tertemiz. En sade hali. Dolayısıyla da gelirim işlemime tekrar geri dönerim, devam ederim. Birinci sayım zaten yedi bölü üç, ellemem, eksi derim. Şu kompleks yapıyı daha az önce sıcacık tazecik buldum. beş bölü üç, onu da buraya yazarım. beş bölü üç çat yedi eksi beşten iki bölü üç. Niye hocam hemen böyle yaptın, yapabildin? Çünkü paydası eşitti. Paydası eşit olmasaydı yapamazdınız. Tamam, bu da aramızda sır kalsın. <laughs> Şimdi dolayısıyla dördüncü soruyu tokatladım. Beşinci soruyla devam ediyorum. Heyecan dorukta. Milli Eğitim neler yapmış böyle ya? Neler sormuşlar böyle? Aşağıda üzerinde rasyonel sayıların yazılı olduğu dört tane kart verilmiş size, atılmış böyle üstünüze. Bu kartlardan birinde yazan rasyonel sayının karesi, diğerinde yazan rasyonel sayının küpüne eşit olacak şekilde iki kart seçiliyor. İki tane, tamam. Kart seçiyorsunuz. Bul karayı al parayı diye bir oyun vardı biliyor musun? Bilme zaten de kumarla şeyle işiniz olmasın. Buna göre seçilen kartları işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi bak, iki tane sayı seçeceksiniz. Birinin karesini alacağım.
Diğerinin küpünü alacağım ve aynı sayı çıkması lazım. Bir kere burada matematikçi tembelliği şunu gerektirir. Büyük sayılara bakma. <laughs> Tamam mı? Büyük sayılarla ilgili. Oğlum şu sayının küpü alınır mı ya? Gözünü seveyim. Karesi küpü yüz yirmi beş var orada. Çat. Onu ilk düşüncede iptal et. Belki de sonra ona mahkum kalacağız ama şu an değil. <laughs> Tamam. Küçük sayılarla ilgileneceğim. Şimdi burada bak. Birbirinin akrabası olan paydaların var. Mesela dört var, sekiz, on altı. Bunlar birbiri türünden sanki yazılabilir gibi. Üslü ifadelerde gördük. Mesela dördün karesi on altıya koşturur. İşte ne bileyim sekiz ile acaba bir bağ kurar mıyız? Yani aynı yere gidecek. Sonuçta başka bir yere gidecekler. Birinin karesini alacağım, diğerinin küpünü alacağım. Aynı yere gidecekler. Şimdi ben mesela bir bölü dörtten yola çıkıyorum. Ben bunun bir bölü dördün sevgili gençler, bir bölü dördün karesini alsam, burada zaten birin karesi bir, dördün karesi on altı. bir bölü on altıya götürür beni. E şimdi burada ben yani bunun karesini al, aldığımda başka bir sayının da bu üçünden birinin küpünü alacağım ki bu gelecek. Mümkün mü? Değil. O zaman demek ki bir bölü dördün karesini almak mantıklı bir düşünce değil. O zaman ne yapalım? Şuna çarpıyı yazalım. bir bölü dördün biz gelin bu sayıyı daha da büyütecek bir şey küpünü alalım. Bunun küpünü alırsam birin küpü yani bir kere bir kere bir. Cevap yine bir. birin her kuvveti birdi. Bir de dördün küpünü alalım. dördün küpü nedir? dört kere dört kere dört. dört yüz kırk dört. Evrene manifestomuzu gönderdik. O yedi miydi lan yoksa? Neyse ben de dört. Matematikçi değil miyiz oğlum? Biz sayılarla şey mi yapacağız? dört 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 de olur. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. Ha bir bölü altmış dört. Bak şimdi güzel bir şey yakaladınız. Sen bir bölü dördün küpünü aldın ve bir bölü altmış dört yakaladın. Şimdi benim hemen sinapslar çalıştı. Acaba diyorum ki şuradan bir sayının karesini aldığımda, çünkü birinin küpü olayını hallettim. Başka birinin de karesini alacağım ve bir bölü altmış dört çıkabilir mi acaba diye düşüneceğim. Gerçekten de eksi bir bölü sekizi yakaladığınızda, eksi bir bölü sekizi yakaladığınızda bunun karesini alırsanız zaten kare çift kuvvet olduğu için içerideki negatifi ham yapıyordu, pozitife çeviriyordu. Dolayısıyla birin karesinden bir, sekizin karesinden altmış dört, hoppala bir bölü altmış dördü buradan da yakalayabiliriz. O zaman geçmiş olsun, sayılarımız bir bölü dört ve eksi bir bölü sekizdir. Tamam. Mevzu bu kadar. İki tane kartımızı seçtik. Neyse ki büyük sayılarla o yüz yirmi beşler falan. O ne ya öyle oğlum? Kalpten giderim ben onun küpünü alana kadar ben burada tansiyonum böyle fırlar. Tamam, kan fışkırır. Her yer Allah korusun. Dolayısıyla da bu soruyu da bu şekilde tokatladım. Beşinci soruyu da hallettik. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Elmalar, armutlar bakalım nasıl bir soru çıkartmışlar.
Bir meyve sepetinin <clears throat> toplam ağırlığı yirmi dört bölü beş kilogrammış. Sepetteki elma miktarı, ah, hemen yazayım dur. Elma eşittir beş bölü iki kilogram. Tamam mı? Karşılıklı gol anlamında bu. Tamam, karşılıklı gol varsa e, bu şekilde yapayım. <laughs> Kafa gitti iyice. K G kilogram işte oğlum. Armut miktarı ise elmanın bir bölü beşimiş. Ha, armutun iyisini şimdi bu soruda göreceğiz. Elmanın bir bölü beşi nasıl bulunur gençler? Bir kesrin başka bir kesir kadarı. Mesela bir kesir var, bunun bir bölü beşini bulacağım. Nasıl bulunuyordu? Çarparak. Bir kesirin başka bir kesir kadarını çarparak bulursunuz. Dolayısıyla da ben hemen şuradan alıyorum. Ee, beş bölü ikinin elmayı biliyoruz çünkü. Elmayı biliyoruz. Bunun bir bölü beşini bulacağım. Ne yapacağım? Çarparım. bir bölü beşle çarptığımda, ki kırmızı kalemimi seçtim. Ucumu üfledim. Çat çat sadeleştirmelerimi yaptım. Kaldı bir bölü iki. Aa, o zaman armutta da K G varmış, tamam mı? Karşılıklı gol. bir bölü iki kilogram da armuttan geldi. Oğlum her şey çorap söküğü gibi gidiyor, farkında mısınız? Elmayı buldun. Armutu buldun. Toplam ağırlığı da biliyorsun. O zaman portakala ne kaldığını söyleyebilirsiniz. Ne yapacaksın? Hemen elma ile armutu toplayacaksın. Hocam, hocam, hocam! Siz bize yıllardır elma ile armut toplanmaz dememiş miydiniz? O anlamda değildi. Saçmalamayın, tamam mı? Elma ile armut toplanır. Dolayısıyla da kilogram ağırlıklarını topluyoruz burada. Stres yapmayın, sıkıntı yapmayın. Benim şekerimi yükseltmeyin. beş bölü iki ile bir bölü ikiyi topladığınızda altı bölü iki kilogram çıkıyor. Bu altı bölü iki de zaten bizim anlı şanlı üçümüz değil mi? altı iki bölü üç. Cillop. Şimdi bu elma ile armutun toplamı. Biz toplam kilogram yirmi dört bölü beşi biliyoruz. Elma ile armutu topladığımızı çıkarırsak ne kalacak? Portakal kalacak, tamam mı? Portakal orada kal. Şimdi orada kalmasını çözelim. Bu üçün paydasında bir şey yok. Canımızı sıktı. Bizim ufaktan bir stres seviyemizi artırdı. Bunun paydasına birini çakacaksın. Payda eşitlenecek. Bunu da beş ile genişleteceksin. Paydalar eşit, tertemiz çözeceğiz. Dolayısıyla yirmi dört bölü beş eksi on beş bölü beş diyeceğim. yirmi dörtten on beş çıktığında dokuz kalıyor. dokuz bölü beş kilogram ile portakal da aramıza katılıyor. Portakalın kaç kilogram olduğunu sormuştu. dokuz bölü beş kilogram dedik. Çat, on puanımızı aldık. O zaman yedinci soruyla cebirsel ifadelerle devam ediyoruz. Melih hocanız partikül matematikte muhteşem bir yazılı kampı geçiriyoruz. Birinci dönem ikinci yazılı sorularımızın yedincisi. Aşağıda bir şeklin içerisinde yazılı ifadeler arasında yapılan işlemler gösterilmiş. Ne demek bu hocam? Abidik gubidik sayılar vermişsin. Şimdi bak, işlemi size şurada tanımlamış. Nerede ne yapman gerektiğini söylüyor. Diyor ki Ben diyor bu dişli çarkları diyor sırasıyla yazdım. Ya da Milli Eğitim'in yayınladığı gibi üstten aşağıya doğru bir sıra vardı. E, haliyle yazılı sınavda aynısı çıkmayacak. Böyle farklılaştıracaklar. Dolayısıyla burada diyor ki bak mesela birinci çarktaki ile sonuncu çark, yani en soldaki ile en sağdakini önce diyor topla, benim canımı sıkma diyor. Önce toplayacaksın diyor. Sonra ortadaki çarkı çıkartacaksın diyor. Eksi B yapacağım. Buna göre işlemi sormuş ya hani. Siz de aynı hiza ve sırayla gideceksiniz. En soldaki ile en sağdakini önce ne yapman gerekiyordu? Toplaman gerekiyordu. Dolayısıyla x artı x eksi bir. Hemen bunu yazdım. Eksi ortada kalanın canı çıkmasın. X artı beşi çıkartacaksın. Ve fakat burada eğer şunu yazar, bak şu an her izleyen arkadaşımız lütfen ses seviyesini maksimuma çıkarsın. Tamam bak ben de sessiz konuşuyorum. Maksimuma çıkar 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 çıkar. Herkes full sessiz diyor şu an. Full. Çıkar çıkar çıkar. Ben sessiz konuşuyorum diyor, sen çıkar. Burada eğer şunu yaparsanız, eksi dedikten sonra cebirsel ifadelerde işlem yapıyorsunuz ve eksi dediniz. X artı beşi yazacaksınız. Şu haliyle yazdıktan sonra sesi açmış mısınız değil mi? Bak sesi açmayanın canını sıkarım ha. <laughs> Şimdi bunu böyle yazarsan gitti soru. Püf, uçar gider. Başkaları kapar o on puanı. Bir cebirsel ifadede eksi yazdıktan sonra buraya, buraya bak şimdi daha da netleştireceğim ben orayı. Şöyle parantezini koyacaksın. Çıldırtmayın beni. Bak ne yaptığımı gördünüz mü? Nasıl bir parantez koydum. Dolayısıyla şurada düzgün bir parantez yapalım. Parantezi unutan sınavı unutsun. Tamam. Eksiden sonra parantezi mutlaka koyacaksın. Dolayısıyla bu şekilde doğruya ulaşırız. Çünkü orada x artı beş çıkacak komple. Dolayısıyla o eksiyi biz dağıtacağız birazdan. Tamam. Şimdi sol taraftaki parantezde x var. Bir tane de burada iki x var. İ, iki tane x oldu. Eksi birimiz var. Yazdım. Şimdi bu eksiyi dağıtıyorum. Dağıtmam lazım çünkü. Eksi x ve eksi beş diyorum. Şimdi körler sarılar birbirini ağırlar. Ne yapacağız? X giller bir araya gelecek. iki x eksi x. iki tane x'ten, yani şöyle düşün. iki x eksi x nedir biliyor musun? iki x eksi bir x demektir aslında. Hani demiştik ki katsayılarda işlem yapacağız. ikiden bir çıkar diyor. bir. Yani cevap bir tane x. iki elmadan bir elma çıkarsa bir elma kalır. Dolayısıyla burada da cevap x. Eksi bir eksi beşten de eksi altı.
İşleminin sonucu x eksi altıdır diyoruz. yedinci sorumuzda bu şekilde tokatlamış oluyoruz. Tamam. Sağ salim bu soruyu da atlattıktan sonra geldim. Yanlış yapmadık değil mi ya? X artı x eksi bir, iki x eksi bir, eksi x eksi beş, iki. Ya çok güzel çözmüşüm ya. Şunun tablo fotoğrafını çek. Git Paris'te Mona Lisa tablosunun yanına as. Daha fazla, daha pahalı bir şey satılabilir. Bak o kadar. Mona Lisa'ya bakacaklar lan bu gülüyor mu gülmüyor mu ne biçim tablo falan. Bizim şu tabloya baksalar ulan burada değişik bir çalışma var falan böyle anlamayacaklar. <laughs> Daha fazla bin dolara gider en azından. Geçtim son soruma. Şimdi cebirsel ifadelerde çarpma işlemi yapacağız. Nasıl yapacağız? Çarpmada az önce de yaptık. Dağıtma olayı var. Dağıtma mevzusunu unutmayacaksınız. Hemen başlıyorum. Eksi üç ile eksi beş x öncelikle dağıtılacak, çarpılacak. Burada yapacağın, dikkat edeceğin şey şu. Sayıyla sayıyı çarpacaksın. Harflerle harfleri. Burada zaten iki harf olmaz sizde. Sadece sayıyla sayıları unutmayın. Ve işaretlere dikkat edeceksin. İki şey var. Dikkat edeceğin iki şey var be oğlum. Birincisi sayıyla sayıyı çarpacaksın. İkincisi işaretleri çarparken dikkat edeceksin. Eksi üç eksi beş ile çarpılırsa artı on beş olur. Bir de x'imiz var. Devam ediyorum. Eksi üç ile artı dokuzu çarpacağım. Eksi ile artının çarpımından cart. Eksi üç kere dokuz yirmi yedi. Tak. beş puanı attın cebe. Hemen ikinciye geldin. on beşi dağıtıyorsun. on beş çarpı x'ten e, on beş x. on beş ile eksi dördü çarparsam da eksi altmış tak tak diyorsun. Son vuruşu vurmayı unutmayın ha. O tam olarak on puan almanızı sağlayan harekettir. Çat çat dedim ve dersimi burada noktaladım. Partikül L G S defterimizi biliyorsunuz. Hocam ben L G S'ye şimdiden hazırlanmak istiyorum planlama yaparak diye düşünen arkadaşlarımız bu planlama defterini inceleyebilir. Burada şöyle güzel güzel planlamalar yapabiliyorsunuz. Bununla da dersimi noktalamış olayım. Birinci yazılının birinci çalışmasını sona erdirdik. Burada Milli Eğitim amcaların sormuş olduğu suallere yanıtlar, çözümler ürettik. Bir sonrakinde böyle sıfırdan dalacağız konuya. Daha fazla soru, daha fazla çözüm yöntemiyle başka tarz çıkabilecek sorulara sizi hazırlayacağım. Yeter ki sen burada kal. Yani Partikül Matematik kanalına abone olmayı unutmayın dedim ve galiba bu sefer bitirdim. Oğlum burada beyaz bir toz var. Niye söylemiyorsunuz ya? Ders boyu böyle mi ders anlattım ben? Ama olmaz ki ya. Aç baştan anlatıyorum. Birinci... <laughs> Bir sonraki ders yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.